Ülkelerin kalkınmasında, gelişiminde ve refahında en önemli sektörlerin başında gelen enerji sektöründe kadın çalışan oranı yüzde yirmi. Maalesef bu oran Türkiye'de çok daha düşük. Mesleğin cinsiyeti yoktur dedik ve elektriği dağıtan enerji sektöründe kariyer yapan kadınlarla buluştuk.
Böyle daha eski, daha monoton ve daha erkek egemen olarak bir algısı olan bir sektör olmasına karşın aslında oldukça fazla fırsatı da barındırıyor.
Peki elektrik mühendisliğine girdiniz, sınıfa veya amfiye girdiğinizde kadın erkek oranı nasıldı?
Şok olmuştum, öyle söyleyeyim. altmış erkek, dört kızdık biz.
Ekibinizdeki kadın erkek oranı nasıl?
on beş kişi içerisinde dokuz kadın, altı erkek şeklinde bir dağılım var.
Benim kendi ekibimde iki kadın, iki erkek çalışan var.
Aslında bunu söylemekten de gurur duyuyorum. dokuz kişilik ekipte altı kadın, üç erkekten oluşuyoruz.
Yaşlı bir amca odamdan içeri girip e, müdür bey diye bana hitap edebiliyor mesela.
Hatta biz iki kadın mühendis gitmiştik bir saha ziyaretine. İlk defa iki kadın mühendis geldi. Hani geldiğinizde şüphe ettik, acaba olur mu? Ya bu kadın bu işi yapabilir mi bakış açısı maalesef hala var.
Bence artık erkek hegemonyası diye bir şey out. Kadın, güçlü kadınlar, kendine güvenen ve başarılı kadınlar in. Kadın istedikten sonra her şeyi başarabiliyor.
Mesleğin cinsiyeti yoktur diyoruz ve erkek egemen sektörlerde çalışan kadınlarla buluşmaya devam ediyoruz. Yanımda Selin Hanım var. Merhaba.
Merhaba.
Şu anda Ataşehir'de Enerjisa binasındayız. Ee, ve evet, hepimiz biliyoruz maalesef enerji sektörü kadınların az temsil edildiği, az iş bulabildikleri veya bu alanda pek kariyer yapmadıkları alanlardan biri. Öncelikle biraz sizi tanımak istiyoruz.
Tabii.
Siz nasıl bir eğitim aldınız ve bu sektörü nasıl seçtiniz?
E, lisede ben Koç Özel Lisesi'nde tam burslu okudum. E, akabinde Amerika'ya üniversiteye gittim. E, ve giderken de aslında kimya mühendisliği olarak başladım. Ben de mühendis adayıydım. Kurumsal hayat, ekonomi, finans biraz daha ilgimi çekti ve o dönem enerjideki e, bu algı biraz daha farklı olduğu için bölümümü değiştirdim ve ekonomi bölümünden mezun oldum. Halbuki mühendis olarak ben de enerji sektöründe çalışmaya adaydım. E, sonra bir şekilde e, kopamadım bu sektörden ve e, şu anda da Enerjisa'da birleşme ve devralma bölümünde çalışıyorum.
Şu an bulunmuş olduğumuz müşteri hizmet merkezimiz ve bayimize müşterilerimiz gelerek abonelik işlemleri, fatura itiraz işlemleri, müşteri şikayetleri ile ilgili işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Ee, yaklaşık on beş kişilik bir ekibimiz var. sekiz yıldır bu sektördeyim. İlk dört yılında sadece müşteri hizmet merkezi ile ilgilendim. Akabinde bayi kanalı eklendi ve şu anda sekiz yıldır bu alanda hizmet veriyorum.
Aslında küçük yaşlardan beri mühendislik, mimarlık, bilim, teknoloji ilgim vardı. Ama babam hep elektrik mühendisliği alanında çalıştı ve yani o çok istiyordu zaten hani kızlarımdan biri elektrik mühendisi olsun diye.
Peki elektrik mühendisliğine girdiniz ilk e, sınıfa veya amfiye girdiğinizde. E, kadın erkek oranı nasıldı?
Şok olmuştum. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Tahmin edebiliyorum.
Gerçekten böyle çok garip gelmişti. İlk iki ay falan adapte olamadım ama sonra çok hızlı <laughs> alıştım.
Kaç kız öğrenci vardı?
Ee, altmış erkek, dört kızdık biz. Enerjisa'da şu an analiz ve projelendirme yöneticisi olarak çalışıyorum. Yenilenebilir enerji projelerinin projelendirilmesinden sorumluyum.
Ekip olarak biz perakende satış şirketinde satış işlerinin süreç ve sistem geliştirmelerinden sorumluyuz. Talebin alınış aşamasından geliştirme ve sonrasında canlıya verilmesi, canlı kullanıma sunulması ve canlı sistemdeki monitöründen biz sorumluyuz.
Şimdi dünyaya baktığımızda e, mesela rakamlar var. Sağlık alanında yüzde altmış kadın çalışan var. Evet. Türkiye'de de aşağı yukarı sağlık alanında kadın çalışan sayısı fazla. Ama enerji sektörüne baktığımızda dünyada yüzde yirmi kadın çalışan sayısı. Türkiye'de daha da düşük. Ekibinizdeki kadın erkek oranı nasıl?
Bayi ile beraber toplam on beş kişiyiz. on beş kişi içerisinde dokuz kadın, altı erkek şeklinde bir dağılım var.
Benim kendi ekibimde iki kadın, iki erkek çalışan var.
Aa, ne güzel, eşitlik olmuş.
Evet, eşitlik var.
Aslında bunu söylemekten de gurur duyuyorum. dokuz kişilik ekipte altı kadın, üç erkekten oluşuyoruz.
Bravo. Burada eşik aşılmış.
Ee, evet. Evet, evet. Biz e, bayağı öncelerden açtık aslında bu eşiği.
Ama e, çok erkek egemen bir sektör olduğu için, hani genel yapısı itibariyle öyle de algılandığı için bazı zorlukların yaşanabileceğini düşünüyorum. Var mı zorluklar?
Enerji sektörü dendiğinde, enerjisa dendiğinde sahada çalışma algısı, sahada tehlikelidir, zordur, uzun mesai saatleri vardır algısı oluşuyor. E, yalnız biz hani hem ofisteyiz hem sahadayız, tam olması gerektiği gibi her yerde güçlü bir şekilde duruyoruz.
Kadınları sektörden caydıran en büyük neden aslında bu işin daha önce yapılmamış olması olduğunu düşünüyorum. Yani aslında bir kadın çalışanı veya kadın çoğunluğu artsa biraz destek bulabilecekleri. Ya ben o işi yapamamı o kadar sindirmişiz ki çünkü toplum olarak o işi kadın yapamaz algısını çok iyi oturtturuyoruz beyinlere. Ee, ama yapan kişileri gördükten sonra ya aa, bu şirkette bu işi kadın yapıyor. Ya sahaya gittiğim zaman bile o kadar şaşırılıyor ki kadın mühendis mi falan diye böyle.
Bence artık erkek hegemonyası diye bir şey out. Kadın, güçlü kadınlar, kendine güvenen ve başarılı kadınlar in. Dolayısıyla çok fazla zorluk yaşadığımız bir şey söz konusu değil. Kadın istedikten sonra her şeyi başarabiliyor.
Böyle daha eski, daha monoton ve daha erkek egemen olarak bir algısı olan bir sektör olmasına karşın aslında oldukça fazla fırsatı da barındırıyor. Kadınların daha fazla hani mühendis olarak çalıştırılması, sadece hani mühendis, sadece teknik alanlarda gibi düşünmemek lazım bunu. Benim çalışmış olduğum alan gibi ekonomi boyutu da var, finansman boyutu da var ya da farklı alanlarda da yine enerji sektöründe çalışmaya devam edebiliyorsunuz.
Bu sektör dünyanın da çok trend sektörlerinden bir tanesi. O yüzden yeni gelişen bir sektör içerisinde yer almak insanı ayrıca motive ediyor. E, çünkü her geçen gün gelişmeyle birlikte siz de kendinizi geliştirme fırsatı buluyorsunuz.
Şu var, e, Birçok araştırma yapılıyor. Özellikle de böyle erkek egemen sektörlerde. Aslında orada kadınlar olsa hem verimliliğin hem de karlılığın artacağını gösteriyor bütün araştırmalar.
Hı hı.
Sizce kadınların olması verimliliği, inovasyonu da arttırır mı diye sormak isterim.
Kesinlikle aslında hayat içinde çocuk, iş, ev, özel hayat dengesi, bunları kurmaya çalışırken zaten çok fazla fonksiyonu bir araya getirip düşünmeye alışık olduğundan iş hayatında da bunu çok daha rahat yapabiliyorlar. O yüzden kesinlikle verimlilik, karlılık, hani moral, motivasyon, iş ortamını eğlendirmek anlamında kadının katkısı kaçınılmaz.
Ee, şunu da merak ediyorum. Özel hayatınız ve iş hayatı dengesini nasıl kuruyorsunuz?
Enerji sektörü biraz daha yatırım bankacılığına kıyasla daha mesailerin de daha yönetilebilir olduğu bir sektör bana kalırsa. Bunlarla birlikte hem işlerimi halletmeye çalışıyorum ama mutlaka da eve de ayrı bir zaman ayırmaya çalışıyorum.
Paylaşarak kuruyoruz, öyle söyleyeyim.
Çok güzel.
E, çünkü iki çalışan insanın hayatı paylaşması gerekiyor. Yani bu kadın erkek olarak değil, eşime de sorsanız muhtemelen aynı cevabı verirdi.
Zaten benim yöneticilerim de bana bunu yap şeklinde bir e, görev ataması yapmıyorlar. Ben zaten ne yapacağımı biliyorum ve o sorumlulukla çalışıyorum. Ve buradaki çalışma modeli çoğunlukla böyle. O yüzden ben özel hayatımla ilgili, yani özel bir durumum varsa o çalışmayı başka zamana da planlayabiliyorum. Kritik bir işse özel hayatımı dengeleyecek ek aksiyonlarımı da planlayacak alanlar yaratılıyor.
Peki şunu yapıyor musunuz? Yani yapmak durumunda kalıyor musunuz? Gayet hoş geldiniz mesela, rujunuz var, işte topuklu ayakkabılar filan. Ee, bunlardan vazgeçmek e, durumunda kaldığınız e, ortamlar oluyor mu?
Hayır. O ortamın şartlarına uygun ama kendi bakımımdan veya işte dış görüntümden bu ruju sahaya giderken sürmemeliyim değil, canım sürmek istiyorsa sürüp gidiyorum.
Genelde erkek egemenliği söz konusu olduğu için e, özellikle yaşlı kesimde bazen e, yaşlı bir amca odamdan içeri girip e, müdür bey diye bana hitap edebiliyor mesela.
Düzeltiyorlardır herhalde hemen.
<laughs> Hemen kısa sürede olmayabiliyor bu. Çünkü kafalarında kalıp olarak bu yerleşmiş olabiliyor.
Hatta biz iki kadın mühendis gitmiştik bir saha ziyaretine. Bizden önce farklı firmalar gitmiş. Biz gittiğimizde ilk defa iki kadın mühendis geldi. Hani geldiğinizde şüphe ettik, acaba olur mu? Ya bu kadın bu işi yapabilir mi bakış açısı maalesef hala var. En azından ya anlar mı bu işten e, düşüncesi baskın.
Hani kadınlar daha çok ofiste olmayı mı tercih ediyorlar sahada olmak yerine?
Aslında şöyle, kadınların iletişim gücü daha kuvvetli ve daha ön plana çıkıyor. Ama onun dışında bizim şirketimizde e, tam olarak fırsat eşitliği sağlanmakta ve saha projelerinde de kadınlar yer almakta. Örneğin ben şu anda ekstra olarak bir saha projesinde yer alıyorum. Bugün buraya sizinle sohbet etmek için geldim.
Zaten sizin şirketinizin de bir çalışması var. Enerjide fırsat eşitliği diyor. Bu çalışmanın içinde kendinizi nerede görüyorsunuz? Neler yapılması gerektiğini düşünüyorsunuz?
Yani ben de umuyorum ki Yakın bir zamanda ben de mentor olarak bu konuda destek olabilirim. Hani şu an ben de yaklaşık beş altı senedir çalışıyorum. O yüzden hani ben de hem destek, mentorluk desteği almaya devam ediyorum ama bir gün ben de mutlaka bilgi ve deneyimlerimi sonraki daha hani genç arkadaşlarımıza aktarmak isterim.
Şunu söylemek istiyorum. Biraz önce biz burada hazırlıkları yaparken erkek arkadaşlarınız geldi. Evet. Biz de konuşalım, bize destekliyoruz dediler. Bence bu ortamın sağlanmış olması çok değerli.
Kesinlikle.
Şimdi siz sekiz yıldır bu işi yapıyorsunuz. Ee, şunu merak ediyorum. Yakınlarınıza, arkadaşlarınıza, kadın arkadaşlarınıza enerji sektöründe çalışmayı tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle tavsiye ederim. Hatta benim yakın arkadaşlarımdan destek olup bu sektörde çalışmasını sağladığım kişiler de mevcut.
Kesinlikle öneriyorum. Ee, önü çok açık, çok yeni, çok dinamik ve çok eğlenceli bir yer. Enerji sektörü ve enerjisa erkeğe ne sunuyorsa kadına da aynısını sunabilen bir şirket olduğu için çok yürekten söylüyorum, bir kadın muhakkak burada çalışmayı deneyimlemeli.
Kadınların bence birbirini teşvik etmesi gerekiyor. En azından kadın yöneticilerin kendi ekiplerinde kadın istihdamını arttırmaları gerekiyor. En başta bunu yapmak gerekiyor.
Bu konuda da herkese, hani bana da dahil görüşmek isterlerse her zaman ulaşabilirler. Kadınların kadınları desteklemesini savunuyorum sonuna kadar.
Umarım bu sektörde kadın sayısı hızla artar ve çok daha fazla kadın enerji sektöründe kariyer yapma fırsatı bulur.
Umarım.
Çok teşekkürler. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Çok sağ olun.